27.Mart.2016 İzmir At Yarışları programı ile ilgili olarak Emekli Tahminci olarak karşınızdayım arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması dileğiyle. Altının birinci yanında 1, 2, 3 nokta ayırt edemedim. Altının ikinci yanında 11, 5, 6, 8 öncelik 1, 4, 3 daha sonra sürprizde değerlendirilir. Altının üçüncü yanında 4, 5 öncelik 3 numara daha sonra. Altının dördüncü yanında 1 numara tek olabilir Baba Döker. Kötü yarışması halinde 2, 3, 4 numara tümünü yazmakta fayda var arkadaşlar. Altının 5. yanında 8, 1, 2, 4 öncelikle sürprizde 3 numara. Son hatta 5, 4 ayırt edemedim. Kötü koşmalar halinde devreye hepsi diyebiliriz arkadaşlar. Şansınızın bol, kazancınızın bol olması gerekiyor. Öncelikle videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yorum atmayı unutmayın. Bunlar bir tahmindir. Sizler de kendi tutmuş olduğunuz tahminleri yollarsanız memnun olurum.